Mucizevi canlar, Colmar'dan herkese selamlar. Fransa'dan, bu muhteşem bölgeden güzel güzel enerjilerimi yolluyorum. 3 gündür burada muhteşem Access Bars ve Facelift seminerleri verdim. Almanya'da, Frankfurt'ta ve Stuttgart'ta. Aynı zamanda Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızın imzası ve söyleşisiyle de sizinle buluştuk. Yine etkinliklerimiz devam edecek. Bir sonraki Aralık'ta, Christmas dönemi aşağı yukarı yine sizinle Almanya'da bir arada olacağız. Bars, Facelift ve Hey Sen Bir Mucizesin kitabının imzasıyla. Eğitimler bitti. Biraz şimdi gezme, enerjiyi daha da bir yükseltme, depolama zamanı. Ve ötesinde de artık dönüş var. Sonrasında da artık sizinle Perşembe, Cuma 28-29 Eylül'de iki akşam online Jean Adrienne Arınma Sistemi birinci aşama semineriyle bir arada olacağız canlar. Hem yüz yüze seminerlerim var hem online seminerlerim var. İşte online seminerlerimden biri de Jean Adrienne Arınma Sistemi'dir. Birinci aşama güçlendirme semineri. İki akşamda online olarak bu semineri veriyorum. Ve yaşamınızı kolaylaştıran muhteşem bir tekniktir. Üzerimizde çalışan, bize hizmet etmeyen karmik, atasal eklentilerden özgürleşiriz bu teknikle. Çocukluk travmalarını dönüştürürüz bu teknikle. Bize hizmet etmeyen bakış açılarından ve yargılardan özgürleşiriz. Geçmiş yaşam programlarından özgürleşiriz. Hem de bunları çok ayrıntılı bir şekilde yaparız. Enerjisel alanda temizlikler yaparız. Üzerimizde çalışan ve bize hizmet etmeyen enerjilerden de özgürleşiriz. Negatif enerjilerden de özgürleşiriz ve bu temizlikleri yaptıkça biz, bilinçaltımızı temizledikçe, alanımızı temizledikçe yaşamımızda daha fazla kendimiz olarak var olmaya başlarız. Ve işte Jean Adrienne Arınma Sistemi de nokta atışı bir şekilde buna hizmet ediyor. YouTube'a Jean Adrienne Arınma Sistemi seansları yazarsanız, Recep Özer diye yazarsanız, bolluk bereketle ilgili, zayıflama ile ilgili, mucizevi ilişki ile ilgili, bağımlılıklardan özgürleşme, korkularımızı dönüştürme, her şeyle ilgili Jean Adrienne Arınma grup seanslarımı göreceksiniz. O seanslar kayıttan da çalışıyor. Ama bir de şunu düşünün, siz bu tekniği aldığınızda iki akşamda hem kendinize hem de herkese her konuyla ilgili muhteşem arınmalar yapabilecek hale geleceksiniz. Güzel yan bu. Yani özgürleşeceksiniz. Kimseye muhtaç olmayacaksınız. Kimse sizi manipüle edemeyecek ve sizin alanınızda çalışan ve size hizmet etmeyen şeylerden kolaylıkla özgürleşeceksiniz. Sadece yapmanız gereken en başta teslimiyete geçmek, niyet etmek. Bunların hepsini eğitimde öğreneceğiz. Sonra kas testiyle eğitimde öğreneceğiz. Dosyalar Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış kitap üzerinden dosyaları açacağız ve muhteşem arınmaları bir bir yaparak kuş gibi hafifleyip özgürleşeceğiz. Bunun için neler mümkün? Lütfen enerjiyi takip edin. Bir şey size hafif geliyorsa katkıdır, ağır geliyorsa değildir. Frankfurt'taki eğitimimde Frankfurt'tan katılımcım yoktu. Avusturya'dan, Belçika'dan, Köln'den farklı farklı yüzlerce kilometre uzaklıklardan İsviçre'den katılımcılarım vardı. Ne yapmışlardı? Enerjiyi takip etmişlerdi. O yüzden lütfen enerjiyi takip edin. Enerjiyi takip ettiğimizde zaman, mekan, para, her şey ama her şey açılıyor ve yaratılıyor canlar. Seçin bakalım kolaylıkla neler mümkün. Seçerseniz bu muhteşem öğretiyi yaşamımıza kattığınızda bitiminde birinci aşama güçlendirme uluslararası onaylı uygulayıcılık sertifikanız olacak. Bu sistemin uygulayıcısı olacaksınız. Hem kendinize hem de herkese muhteşem arınmalar yapabilecek hale gelip kuş gibi hafifleyip özgürleşeceksiniz. Bunun için neler mümkün? Fransa'dan, Colmar'dan güzel güzel enerjileri yolluyorum. Mucizeler aksın canlar. Görüşmek üzere.